Kız Kulesi'nin efsanesi. Prensesin yalnız yaşadığı kule, İstanbul Boğazı'nın derin sularında yükseliyordu. Kuleye yaklaşan rüzgarın sesi bile bir gariplik taşırdı. Her şey sessizdi ama prensesin yüreğinde huzur yoktu. Her gün aynı deniz manzarasına bakarak kalbinde bir eksiklik hissediyordu. O sadece denizle değil, kendi içindeki boşlukla da mücadele ediyordu. Bir gün, saraydan gelen bir haber prensesi derinden sarstı. Babası, ona korkunç bir kehanet söyledi. Bir gün denizin ortasında bir yılan tarafından öldürüleceksin. Bu kehanet, sarayın dört bir yanını sarstı. Kral, kızının bu lanetli kaderinden korunabilmesi için onu İstanbul Boğazı'nın ortasında bir kuleye yerleştirmeye karar verdi. Fakat ne kadar uzak olursa olsun, prensesin kalbi bu yalnızlığa dayanamayacak gibiydi. Prensesin yolculuğu başladığında, İstanbul'un gürültüsü yavaşça kayboldu. Gemiyle deniz boyunca ilerlerken, kalbindeki korku büyüyordu. Deniz, son derece sessizdi ama dalgaların içindeki uğultu, bir şeyin yakın olduğunu hissettiriyordu. Kuleye ulaşmak üzereyken, uzaklardan bir şeyin gölgesinin suyun üstünde hareket ettiğini fark etti. Ne olduğunu anlayamadan, hızla gemisiyle yaklaştı. Kuleye varan prenses, denizin ortasında, yalnız başına kaldı. Burada, o büyük yılanın gelmesi bekleniyordu. Kuleyi içine alacak bir karanlık, yavaşça prensesin etrafını sarmaya başladı. Sadece denizin sesi duyuluyordu ama bir şey vardı. Sanki birisi ya da bir şey ona yaklaşmak üzereydi. Bir gece, gece karanlığında kuleye yaklaşan bir başka gölge belirdi. Bu, bir prensin gölgesiydi. O, İstanbul'un karanlık sokaklarından çıkmış, kuleye ulaşmayı başarmıştı. Ancak prensesin dikkatini çeken şey, bu genç adamın gözlerindeki kararlılıktı. Prens, ona yaklaşarak, yalnızlıkla başa çıkmak için bir yol aradığını söyledi. Zamanla, prens ve prenses arasındaki bağ derinleşti. Birbirlerine anlattıkları her sözde bir şeyler vardı. Prens, prensesin yalnızlığını anlamıştı ve o da prensi derin bir şekilde sevdiğini fark etti. Ancak bu yeni oluşan ilişki, büyük bir tehlike taşıyordu. Çünkü kehanet her an gerçek olabilirdi. Bir akşam, denizin sesi biraz daha farklı gelmeye başlamıştı. Aniden bir soğuk rüzgar esti ve kuledeki taşlar sanki titremeye başladı. Prenses bir anda korkuyla uyanarak pencereye doğru yaklaştı. O an gözlerinin önünde, denizin derinliklerinden gelen bir yaratık belirdi. O, büyük bir yılandı.
Yılan, korkunç gözleriyle prensesi izlemeye başladı. Derin, soğuk bakışları prensesin yüreğini korkuyla doldurdu. Yılan, suyun altından hızla yükseldi ve kuleye doğru süründü. Gözlerini prensesin üzerine sabitledi ve hareket etmeye başladı. Prens hemen kulağa yaklaşarak onu korumak için harekete geçti. Ancak yılanın hızı karşısında ne yapacağını bilemiyordu. Prens, yılanın zehirli dişlerine yaklaşırken, bir anda her şey karardı. Yılanın büyük ve güçlü vücudu, hızla prensesin etrafını sararken, onun vücuduna korkunç bir darbe indirdi. Zehir, hızla prensesin bacaklarına yayıldı. Prens çılgınca mücadele etti ama yılan her geçen dakika daha da tehlikeli hale geliyordu. Yılanın ısırığı, prensesin bedeniyle birleşerek ona korkunç bir acı verdi. Prensesin gözleri kararmaya başladı ama o an içinde bir umut doğdu. Prens, prensesin hayatını kurtarmak için her şeyini riske atmaya karar verdi. Hızla İstanbul'un derinliklerine inerek eski bir büyücü aramaya başladı. Büyücü, onu karanlık ve dar sokaklarında karşıladı. Büyücü, prense yılanın zehirini temizleyecek bir iksir verdi ama bunun bedelini sormadan kabul edemeyecekti. Prens, bu iksiri hızla kuleye götürdü. Ancak iksiri ne kadar hızlı alıp getirse de, prensesin durumu her geçen dakikada kötüleşiyordu. Kuleye döndüğünde prensesin durumu daha da vahimleşmişti. Zehir hızla yayılmaya devam ediyordu. Prens, iksiri hızla prensesin vücuduna dökerken, içindeki korku ve sevgiyle karışan bir duyguyu hissetti. İksir, prensesin teninde yavaşça çalışmaya başladı. Bir süre sonra, prensesin gözleri yavaşça açıldı. O an, prensesin içinde bir hafiflik oluştu. Zehir, vücudundan çıkarken, yavaşça hayatı geri döndü. O andan sonra, her şey değişti. Prens ve prenses birbirlerine sıkıca sarıldılar. Artık, sadece yılanın karanlık gölgesi değil, aşklarının da bir izi vardı. Bu kez, ne denizin gürültüsü ne de karanlık gecenin korkusu onları ayıramazdı. Kulede başlayan bu destan, İstanbul'un gökyüzünde, prenses ve prensin birbirine duyduğu derin sevgiyle son buldu. Yılanın karanlık bedeli, bir sevdanın büyüsüne dönüştü. Prens ve prenses birbirlerine sıkıca sarıldılar. Kuledeki yalnızlık ve karanlık, artık onların sevgiyle aydınlanmıştı. Yılanın tehdidi, her şeyin sonu gibi görünse de, aslında onların hikayesinin yeni bir başlangıcıydı. Zamanla, İstanbul Boğazı'nda kulede geçirdikleri her an daha da değerli hale geldi. Prens, prensesi korumak için her türlü fedakarlığı yapmaya kararlıydı.
Bir gün, gökyüzünde bulutlar koyulaşırken, deniz bir kez daha sakinleşti. Ancak bu sefer, denizin derinliklerinden gelen bir başka uyarı vardı. Prenses, denizin karanlık derinliklerine bakarak, bir şeyin yaklaştığını hissetti. Korktu ama bu kez o kadar da korkmuyordu. Çünkü yanındaki prens, ona güven veriyordu. Aşkları, onları her türlü karanlık güçten koruyacak kadar güçlüydü. Yılanın varlığı, her zaman bir gölge gibi onları takip etti. Ama prensesin kalbindeki korku, zamanla azalır olmuştu. O artık yalnız değildi. Yanında prens vardı. Ve onunla birlikte bütün korkuları aşabileceklerine inanıyordu. Bir sabah, denizin en sakin olduğu bir vakitte, prenses ve prens birlikte kuleden dışarıya çıktılar. Prens, prensesin ellerini tutarak, "Her şeyin sonu olamaz. Bizim hikayemiz bitmeyecek," dedi. Prensesin gözleri parladı. O an, gerçekten de bu sevdanın, bu aşkın her şeyi yenecek kadar güçlü olduğunu fark etti. Günler geçtikçe, denizin huzuru daha da derinleşti. Yılanın tehlikesi ortadan kalkmıştı ama hala İstanbul Boğazı'nda bir şey vardı. Bu, aşkın ve fedakarlığın izleriydi. Çünkü bu hikaye sadece bir kehanetin etkisiyle değil, gerçek bir sevdanın gücüyle şekillenmişti. Ve işte zamanla kule, yalnızca eski bir masalın hatırası değil, prensesin ve prensin ölümsüzleşen aşkının simgesi oldu. Onların hikayesi, İstanbul'un derinliklerinden yükselen bir efsane gibi her zaman anlatıldı. Bu masal, yalnızca bir korku ve mücadelenin öyküsü değil, gerçek bir sevdanın zaferini anlatıyordu. Prens ve prenses, kuleden el birliğiyle çıkıp, hayatlarını birlikte yaşamak üzere İstanbul'a döndüler. Artık geçmişteki korkular yoktu, çünkü onların kalplerinde sadece birbirlerine duydukları sevda vardı. Ve denizin sakin suları, onlara her zaman huzur ve mutluluk getirdi. Sevgili dostlar, bu hikaye size ne kadar heyecan verdi, değil mi? Ama biliyor musunuz, bu sadece başlangıç. Eğer bu masalın sonunu beğendiyseniz, daha neler neler var. Dünyanın dört bir yanından efsaneler, büyülü hikayeler ve keşfetmeye değer sırlar sizleri bekliyor. Hadi, gelin. Kanala abone olun ve birlikte bu yolculuğa çıkalım. Her hafta size sadece başka bir hikaye değil, bambaşka bir dünya sunacağız. Siz de bizimle keşfetmek ve merakınızı tatmin etmek istiyorsanız, abone olmayı unutmayın. Kim bilir, belki bir sonraki hikaye tam da sizin için.